Evet arkadaşlar, bugün on Tem on Temmuz arkadaşlar. Kamera biraz yanlış gösteriyor gibi geldi. Bir, bir bakayım bir dakika. Bir saniye. Tamam, üçünü de almış. Şimdi arkadaşlar bugün on Temmuz. Ee, bu kovanım e, katlı kovandı. Bal aldığım kovandı. Bunlardan bal alırken en son bal aldım. Dün birer tane bölme aldım. Bir tane de öbür tarafta katlı kovan vardı. Ondan da bir tane bölme aldım. Şimdi e, bugün tekrar bir geldim. E, dün aceleyle öyle bir e, çok iyi ayarlayamadım da. E, şimdi oradaki kovan, oradaki kovanda, e, oradaki katlı kovanda on çerçeve kadar arı var şu anda böldüğüm halde. Yine on çerçeve arı var. Oradan e, biraz arı buraya aldım şimdi arkadaşlar. E, eğer varsa bir tane de e, bir, bir, biraz da bundan arı silkeleyeceğim buraya. E, bu kovan da ana kovandı. E, bölmelerdendi. Bunun, bu kovanın anasını başka bir kovana ayırdım. Şurada yandaki kovana ayırmıştım. Burası kendisi e, meme yapacaktı. Şimdi bunlara e, bu ayırdığım, aynı bunun gibi ayırdığım, analarını ayırdığım, bölmelerden analarını ayırdığım e, kovanlardan e, buna da meme vermiştim dün. Yine e, anasını bunun arka taraftaki şuraya ayırdım. E, meme vermiş. Şimdi bütün kovanlarım e, doldu arkadaşlar. Bu artık benim son bölmem olacak. Şimdi buna biraz arı ayırdım. Biraz bundan arı silkeleyeceğim varsa biraz fazla. Bir tane de eğer bu kovanda iki çerçevede memeli çerçeve varsa bir tane memeli çerçevesini buna vereceğim. Bunlar çünkü e, kapandı bu memeler. O şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım inşallah. Bunu zaten şimdi baştan öbür tarafta olduğu için videosunu bir tane soktu arı. Bir tane soktu bak. Yukarıda. <laughs> Maskeyi giymeden soktu arı. Ee, şimdi e, nektar azaldığı için önceden maskesiz bakıyordum farkındaysanız. Nektar azaldığı için artık e, arılar sertleşmeye başladılar. Huzursuzlar. Hiçbir şey de yok, balları da yok. İyice sertleşti. Bakalım kelle maskeyle bakabilecek miyiz? Orada şey yaptık ama orada sıkıntı olmadı ama bu, bunlar biraz sert gibi geldi. Bakın daha açmadan kovanları bir saldırganlık şeyi var.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi bundan ne yapacağız? Bundan fazla arısı var ise bundan biraz arı silkeleyeceğim buraya. E, Şundan da bir tane memeli çerçeve alacağım eğer varsa. Beraberce bakalım. Bu artık benim son bölmem olacak. Çünkü son kovanım, başka kovanım kalmadı. Hatta yedi tane de başka bir arkadaştan, e, şurada gözüküyor mu bilmiyorum kameradan, yan tarafta var. E, şu arka tarafta var. yedi tane de strafor kovan almıştık e, emanet olarak. Onları bölmüştüm. Bu kendi kovanlarımdandı. En son şimdi buna şey yapacağım. E, böleceğim. Şimdi burada biraz arı getirmiştim. Arı almıştım. Körümüzü bir yakalım arkadaşlar. Güzel yansın da arılar şey yapmasın. Kelle maskeyle bakabilecek miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü arılar gerçekten sertleştiler. Nektar falan gelmeyince. Artık hiçbir şey kalmadı. Ballarını da aldık tabi. Şimdi arkadaşlar buraya dört tane çerçeve getirmişim. Şimdi bunların bir kısmı, buradaki arıların bir kısmı geri gidecek o eski kovanına. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada var mı fazla arı? Arı durumuna göre biraz buradan arı silkelemeyi düşünüyorum. Evet, biraz var burada sanki. Şimdi burası, bunlar balları sardığım, sırları aldığım şeyler. E, sırların petekleri buraya arıya vermiştim. Şimdi burada biraz arı var. Evet, ben görüyorum. Şimdi buradan biraz arı silkeleyeceğim arkadaşlar. Biraz arı silkeleyeyim buraya. Evet. Burada da bir tane meme yapmışlar kendileri. Bunlar kırmazlar arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Sıkıntı olmaz. Burada yaklaşık olarak her çerçeve dağılmış ama dağınık ama toplasan yine e, bir yedi çerçeve sekiz çerçeve arı var. Burada biraz da balı var. Evet, biraz arı silkeleyeceğim. Çünkü geri gidecekler. Bunların çoğu tarlacı. Burada arının biraz fazla kalmasını istiyorum. Bir tane daha silkeleyeceğim.
Burada biraz kapalı yavrusu varmış. Evet. Tamam, bunları şimdi koyacağım oraya. O geri kalanları buna yeter zaten. Biraz da geri gidecek zaten sirkelediklerinden. Şimdi bu arılar buna yeter. Bunu böyle yaptık arkadaşlar. Bu artık bölme. Bunda memeli çerçeve var. Bu kendi anasını yapacak. Şimdi memeli çerçeveye denk gelmedik ama. Şimdi buraya biraz arı sirkeledik. Burada epeyce arı oldu. Şimdi buradan yan kovandan eğer bulabilirsem bir tane memeli çerçeve bulacağım. O memeli çerçeveyi buraya vereceğim. Fazla varsa, yoksa başka kovana bakacağım. Burada da fazla arısı yok gerçi ama şöyle yaparım. Arısını silkeleyeceğim ya, şuradaki arı oradaki ee, şöyle söyleyeyim. Oradaki çerçevelerin birini silkelerim. Yer değişikliği yapacağım. Şuna bir bakayım. Bu benim artık son bölmem olacak. Sezonu bu şekilde kapatmış olacağım. Bölmelerde. Bakalım meme nerede var bir bakalım. Burada balı var. Şu ortadaki çerçevelere bakalım. İki tane de meme varsa birini alacağım arkadaşlar. Bunda bir tane meme var. iki tane meme var. Burada da iki tane meme var. Evet, bunda, bunda bir meme var. Bir de şuna bakayım. Onda ben meme görüyorum ama yine de göstereyim. Güzel de balı varmış. O burada da burada bayağı bir meme var. Bayağı bir meme var bunda. Şimdi hangisini alalım? Bu kapalı yavrusu bunun kalsın. Bununki kalsın. Şunu alalım arkadaşlar. Şunu alalım. Bunda bir iki tane burada meme var. İki tane de burada meme var. Bunlar buna yeter. Şuraya sirkeliyorum arasına. Şimdi bunları sirkeledim. Şimdi burada iki tane meme var. Biri zaten kapanmamış. Şunu şöyle koyalım. Biraz duman verelim. Şöyle şuradan şu çerçeveye bir bakayım. Çerçevenin durumuna göre bu tarafa vereceğim onu.
Evet. Bu çerçeveyi verebilirim arkadaşlar. İyi bu çerçeve. Bunu buraya silkeledim. Bu arıları öbür taraftan almıştım. Öbür taraftaki şeyden. Şimdi bunu buraya koyacağım. Onun yerine. Şimdi buradaki silkelediğim arılar bu çerçeveye saracaklar. Bundan meme almış olduk arkadaşlar. Yani bu tarafa bir an evvel arısını, ana arısını yapması için. Bunu kapattık şimdi. Bu memeli çerçeveyi de bu memeli çerçeveyi de şuradaki şuradaki ikisi iki çerçevenin ortasına koyuyorum. Ee, şu ikinci çerçevede de kendisi, ben meme verdim ama oradaki kovana böldükten sonra ona başka yerden meme verdim ama sonradan bu yine günlük yumurtadan küçük bir meme daha başlangıcı yapmış. Yani buradaki memelerde sorun olursa buradaki sonradan çıkacak memede memede devam eder. Veya onu bozacaklar. Buradaki analar çıkınca. Şimdi burasını dört çerçeve gibi bölmüş olduk ama yani iki çerçeve silkeledik. Oradan da bayağı arı silkeledim. Burada epeyce arı oldu. Şimdi bunların bir kısmı yalnız şeye gidecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın duvarlarda her yerde arı var. Ee, bunların bir kısmı gidecek. Burada dört çerçeve kadar sağlam bir arı kalacak. Bu da bizim için yeterli. Şimdi buradaki buna memeyi verdik. Bunda da öbür kovandan e, meme yapmış. E, bu şey yaptıktan sonra, böldükten sonra meme yapmış. Ufak bir başlangıç var. Gerçi ben ona önceki memelerden verdim ama o yine kendi günlük yumurtasından yine bir ufak meme yapmış. O da burada duruyor. Onu da almıştım buraya. E, bunlarda sıkıntı olursa buradakinden devam eder zaten. Sıkıntı yok yani. Onu bir bozmadım bilerek emniyet açısından. Şimdi burada e, bakın etrafta bayağı arı var. Bunların bir kısmı geri gidecek arkadaşlar. Bu artık benim e, son e, bölmem oldu arkadaşlar. Bu artık benim son bölmem oldu.
Evet, yemliğimizi de koyalım. Şuralarını kapatalım. Daha kovanım kalmadı. Zaten yedi tane de başkasından emanet almıştım. Onları en son böldümdü. Daha şu anda bu, bu sene sezonu kapatmış gibi olduk yani. Arkadaşlar şimdi bu memeli verdiğim çerçevede de biraz da balı da vardı. Bunun balı eksikti. Oradan ballı gibi de aldık. İyi oldu yani hem. Balı da biraz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu son bölmemi de yapmış oldum. Allah nasip ederse artık bunları kışa doğru kışa çıkartabilirsek ya nasip bakalım. İnşallah hepsini çıkartırız. Bundan sonra varo ilaçlaması ee, ve beslemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Beslemeye e, devam etmemiz lazım. Şöyle tutayım da kafadan şey yapıyor. Beslemeye devam etmemiz lazım. Besleme ve varo mücadelesi. Artık bundan sonra bunları yapacağız arkadaşlar. Şu anda bütün kovanların bölme gibi oldu. Ee, çiftleşecek yedi, sekiz, dokuz, on tane falan çiftleşecek kovanım var. İnşallah bakalım onlardan belki yalancıya kaçan mutlaka oluyor bir iki tane. Onları da yalancıya kaçan çerçeveleri birer tane zayıf olan bölmelere ilave yapıyoruz. O şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son bölmemi gösterdim. Son kovanım, son bölmem. Ee, bu seneyi bölmelerde kapattık. Herkese bereketli e, sezonlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.